Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün on dört Mart Cuma, mescidimizdeyiz. Mescidi şu kamerayı döndüreyim inşallah. Bugünkü hocamız Yakup hocamız olacak. Şöyle mescidi çekelim. Yeni bir kardeşimiz var. Kendini bir tanıtır mısın kardeşim?
Yusuf Hoca abi adım.
Yusuf Hoca. Hoş Koca, hoş geldin kardeşim.
Yusuf Hoca. Evet.
Sen de bir kendini tanıtır mısın kardeşim?
Selamünaleyküm Ali Palamut.
Maşallah. Evet hocam.
Bugünkü e, hutbemizde kibrin tuzağından arınmak ve Tanrı'nın hoşnutluğunu kazanmak. O şeytandan Rabbime sığınıyorum. Elhamdülillah. Tanrı'ya övgüler olsun. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Şahitlik ediyoruz ki o tek Tanrı'dan başka Tanrı yoktur. O tektir, onun ortağı yoktur. Bizler hiçlikten, hiçlikten geldik. Bizler hiçlikten geldik. Bunu sürekli kendimize hatırlatmalıyız. elli ikiye otuz beş. Euzubillahimineşşeytanirracim. Onlar hiçlikten mi yaratıldılar? Onlar mı yaratıcı? Ruhun tek başına güçsüz varlık olduğunu, olduğu bir e, şey elde etmeyeceği Tanrı'nın yaratma gücü ile var olduğu aşikar. Kendimize ait herhangi bir gücümüz, üstünlüğümüz yoktur. Ama ne yazık ki ruhun yapısında şu özellik vardır. Bir şey olabilme arzusu veya bir şey olma düşüncesi. Bu fikir ile güç elde edildiği zaman ego ve kibir devreye giriyor. Bu da bizi en düşük noktaya taşır. Bu yüzden bizim bu fikirden, bu düşünceden arınmamız gerekir. Kendimizi arındırmadığımız sürece bir şeyler olma hevesi bizde hüküm sürecek. Hep bir şeyler olmak isteyeceğiz. Doğru olan tırnak içinde bir şey olmak değildir. Doğru olan, doğru, e, doğru olan arınmaktır. Aslında Rabbimiz bunu Kur'an'da birçok ayette bizlere anlatıyor. Hatta ana temel noktada da bunu bize gösteriyor. Şeytan örneği bize açık şekilde ifade ediyor. İblisin elde ettiği güç, mevki ve makam sonrasında Tanrı olma düşüncesi bunu gösteriyor. yedi on iki Euzubillahimineşşeytanirracim. Dedi ki, sana emir, de, dedi ki, sana emir verdiğimde seni secde etmekten ne alıkoydu? O da ben ondan daha iyiyim. Beni ateşten yarattın, onu ise çamurdan dedi. on beş otuz üç. Dedi ki, ben çömlekçi çamuruna, çamuruna benzer yıllanmış başlık balçıktan yarattığın bir insanoğlunun önünde secde etmem. İblis bir şey olduğunu zannetti ve kibirlendi. Bu istek onu şeytan yaptı.
kendi gücünün olabileceğini zannetti. Kendi düşüncesini, fikrini besledi, büyüttü ve bu noktaya geldi. iki otuz dört Meleklere Adem'in önünde secdeye kapanın dediğimizde onlar secdeye kapandılar. Şeytan hariç. O reddetti. Aşırı kibirliydi ve bir inkarcıydı. yedi on bir Sizi biz yarattık. Sonra size biçim verdik. Daha sonra da meleklere Adem'in önünde secdeye kapanın dedik. Onlar secdeye kapandılar. İblis, şeytan hariç. O secde edenler arasında değildi. Aslında rütbeyi ona veren Yüce Tanrı'ydı. Şeytan bir şey olabileceği fikrinden arınmadı ve bu düşünce kendisinin, kendisinin, kendisinin de bir tanrı olabileceği fikrine kapılmasına neden oldu. Aslında bu her ruh için aynıdır. Bir şey olabilme arzusu her ruhta vardır. Ama önemli olan bundan arınmaktır. Bunu da Rabbimiz bize Kur'an'da şu şekilde ifade eder. yedi on dokuz Sana gelince Adem, eşinle birlikte cennette yerleşin ve aradan oradan canınızın istediği gibi yiyin. Fakat şu ağaca yaklaşmayın, yoksa günaha düşersiniz. yedi yirmi Kendilerine görünmeyen bedenleri ortaya çıkarmak için şeytan onlara fısıldadı. Dedi ki, Rabbiniz sırf melek olmanızı ve ebedi varoluşun, varoluşa erişmenizi engellemek için sizi bu ağaçtan men etti. Çünkü melek olmak arzusu, yani bir şey olabilmek düşüncesi vardı. Bundan arınmak gerekir. Arınmadığınız sürece bu bizde ego ve kibre yol açacaktır. Kibirli olan birinin de Rabbimizin katında yerinin olmadığını biliyoruz. Bu düşünce insanın en aşağı konumuna, konuma getirdi. doksan beşe beş. Sonra onu aşağıların en aşağısına çevirdik. Bu düşünce yeryüzünde de devam ediyor. Kişinin bir noktadan bir noktaya yükselme arzusu. Örneğin bir şirket çalışanı düşünün. Bir üst mevkiye çıkmak ister. Üst mevkiye çıktığı zaman bir üst mevkiye daha çıkmak ister. Bir şeyler olma hevesi sürekli bizde daha fazlasını arzu etmemizi sağlar. Müdür oldun, genel müdür olma isteği oluşturur sende. Genel müdür oldun, C E O olma isteği oluşturur sende. Yani sürekli bir noktadan daha iyi bir noktaya geçmek arzusu seni ele geçirmeye çalışır. Ve bizim buna izin vermememiz gerekir. Bundan arınmak için bir çaba içinde olmamız ve gayret göstermemiz gerekir. Bizim için önemli olan Tanrı'nın gözünde bir şey olmaktır. Tanrı'nın hoşnut olduğu bir ruh olmak amacımız olmalıdır. Tanrı'nın gözünde önemi olmayan bir pozisyon bizim için bizim için de yok hükmünde olmalıdır. Tübu ilallah, tövbe edelim.
Elhamdülillah, Tanrı'ya övgüler olsun. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Şahitlik ediyoruz ki o tek Tanrı'dan başka Tanrı yoktur. O tektir, onun ortağı yoktur. Söz konusu Tanrı ise bir şey ola, olabilme hevesi bir yana, geldiğimiz nokta veya olduğumuz kişiden vazgeçebilmemiz gerekir. Ancak bu şekilde arınmak mümkündür. Elde ettiğimiz servet olsun, yıllarca uğrunda çarp, çaba sarf ettiğimiz mal mülk olsun, en önemlisi geldiğimiz mevki veya konum olsun. Bunu Tanrı'nın yasasına uygun şekilde değerlendirmeliyiz. altmış bir on. Ey iman edenler! Size, sizi acı veren azaptan kurtaracak bir ticareti size haber vereyim mi? altmış bir on bir. Tanrı'ya ve elçisine iman edin ve Tanrı uğrunda paranızla ve hayatlarınızla çaba sarf edin. Bu sizin için en iyi alışveriştir. Bir bilseydiniz. altmış bir on iki. Bunun karşılığında o da sizin günahlarınızı bağışlar ve sizi akan nehirleri olan bahçelere, Aden bahçelerindeki güzel köşklere kabul eder. İşte bu en büyük zaferdir. Melekler bu düşünceden arındılar. Onlar mutlak otoritenin sahibi, efendisi karşısında bir şey olmadıklarının farkındaydılar. yedi iki yüz altı. Rabbinin katındakiler on, asla ona tapınmayacak kadar kibirli değildirler. Onu yüceltirler ve onun huzurunda secdeye kapanırlar. Onlar kibirlerinden arınmışlardı. Çünkü kibrin Rabbimizin katında yeri yok ve bu düşünceyi besleyenler oradan düşüp cin olurlar. on sekiz elli. Biz meleklere Adem'in önünde secdeye kapanın dedik. Onlar secdeye kapandılar. Şeytan hariç. O bir cin oldu. Çünkü Rabbinin emrine itaatsizlik etti. Sizin düşmanlarınız olduğu halde benim yerime ve benim yerime onu ve soyunu mu Rabler olarak seçeceksiniz? Ne berbat bir değiş tokuş. Melekler otoritenin mutlak sahibi ve efendisinin bilgisi olmadan hareket etmeyeceklerini, tek yaratıcının, tek efendinin Tanrı olduğunu biliyorlardı. Sadece onun bilgisiyle hareket edebileceklerini de biliyorlardı. iki otuz iki. Dediler ki sana yücelik olsun. Senin bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yok. Sen her şeyi bilensin, en bilge olansın. Daha önce vurguladığım gibi Tanrı'nın değer verdiği şeye değer vermeli ve Tanrı'nın hoşnutluğu için çabalamalıyız. Eğer tırnak içinde bir şey olacaksa o şey Tanrı'nın hoşnutluğu ile ancak anlamlı ve önemli olur.
Ego tatmini için peşinde koşulan bu geçici dünya hayatındaki makam, mevki veya buna benzer şeyler bizim için kıymetsiz olmalıdır. Egomuzdan arındıkça bu tür şeylerin şeytanın vaat ettiği illüzyonlar olduğu, olduğunu görebiliriz inşallah. doksan bire dokuz, doksan bire on. Başarılı olmuştur onu günahtan kurtaran, başarısız olmuştur onu ihmal eden. Geldiğimiz noktalara dikkat etmeliyiz. Doğru işler yaptığımızda bunu ben yaptım mı diyoruz yoksa gizli kalmasına önem mi veriyoruz? Ücretini Rabbimizden mi bekliyoruz yoksa içimizdeki sese kulak verip övgü veya gösteriş mi bekliyoruz? yetmiş altıya bir insanoğlunun sözü edilecek bir şey olmadığı bir zaman diliminin olduğu bir gerçek değil midir? Yüce Tanrı'ya övgüler olsun. Ekimut salat, namaz kılalım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Şirksiz gerçek, gerçek şirksiz cuma namazı. Sadece Rabbe tapınmak budur işte. Namazında sadece Allah'a yalvarmak. Sadece Rabbini anmak. Şirksiz namaz. Sadece Allah'ın ismi var bu mescitte. Başka kimsenin ismi olmaz.
Biraz ilerleyelim kardeşlerim.
Sadece Rabbimizin ismi var ha. Görüyorsunuz mu? Ali'nin, Veli'nin, Mehmet'in, Muhammed'in ismi yok.
Oraya koy.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Malike yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratel müstakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayrul mağdubi aleyhim veleddallin. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Azim. Subhane Rabbiyel Azim. Subhane Rabbiyel Azim. Semiyallahu limen hamide. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel A'la. Subhane Rabbiyel A'la. Subhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel A'la. Subhane Rabbiyel A'la. Subhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Malike yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratel müstakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayrul mağdubi aleyhim veleddallin. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Azim. Subhane Rabbiyel Azim. Subhane Rabbiyel Azim. Semiyallahu limen hamide. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel A'la. Subhane Rabbiyel A'la. Subhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel A'la. Subhane Rabbiyel A'la. Subhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm.
Tebrik ederim.
Kapını Tebrik ederim kardeşim.
Bonusları.
Hakkınız gene tebrikler.
Evet, bir de üç, üç kere de yapalım.
Tebrikler.
Hep beraber. Kardeşler şöyle toplanalım.
Tebrikler, tebrikler.
İlk
Maşallah, maşallah, maşallah.
Şöyle toplanalım kardeşler.
Maşallah, maşallah.
Ali abi senin ilk cuman. Tebrik ediyorum seni. <laughs> Siz de ilk cuman.
Oo.
Daha önce kıldın mı?
Şöyle üçlü, üçlü bir şey yapalım. Eşhedü en la ilahe illallah la şerike leh.
Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh.
La şerike leh.
Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la
La şerike leh.
Tanrı'dan başka Tanrı yoktur. O tektir, ortağı yoktur. Rabbimizin mesajı maşallah gümbür gümbür her gün yayılıyor ve insanlar gerçek dine, Kur'an'a, sadece Rabbine e, tapmaya başlıyor. Gerçek din budur. Kur'an'daki Rabbimizin bize indirdiği dindir. Dinde kaynak sadece Rabbimizin kelamıdır. Başka hiç kimsenin değil. Gelin teslimiyetle Rabbinizle buluşun. Rabbinizin sözünde buluşalım inşallah. Esenlikler diliyorum.
Hocam şeyi Tanrı tek başına anıldığında söyleyebilir misin?
Oo, tabi, euzubillahimineşşeytanirracim.
Burada çünkü ekleme yapanlar var. La ilahe illallah artı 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 diyenler var.
Tabi iki tane ayet söyleyeyim ben. Ee, ahirete iman etmeyenlerin, yani bir insanın istediği kadar diliyle ben ahirete iman ediyorum desin. Zümer suresi kırk beşinci ayet bu insanın ahirete iman etmediğini ifşa ediyor. Allah'ı tek başına diyor. Allah tek başına anıldığı zaman ahirete iman etmeyenlerin kalpleri nefretle daralır. Ancak onun yanında başkaları anıldığı zaman tatmin olurlar, rahat ediyorlar.
Kim onlar hocam?
İki yüzlü münafıklardır bunlar abi, müşriklerdir.
Maşallah.
Ve En'am suresi on dokuzuncu ayet, doğrusu siz Allah ile birlikte başka ilahlar olduğuna şahitlik ediyorsunuz.
Evet.
Ben sizin yaptığınız gibi tanıklık etmem.
Etmem.
Sadece tek bir Tanrı var. La ilahe illallah.
İlahe illallah.
Muhammed Nebi'nin ağzından çıkan bu ayetler. Evet, siz Allah ile birlikte kime şahitlik ediyorsunuz?
Evet. Yani biz şöyle demiyoruz değil mi hocam? La ilahe illallah İsa'en Resulullah. La ilahe illallah Musa'en Resulullah demiyoruz değil mi hocam?
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Yok. La ilahe illallah.
Evet.
Tek bir ilah vardır.
Ekleme yapmıyoruz kardeşler.
Ve nokta koyuyoruz artık.
Bu Kur'an'a aykırıdır, şirktir.
Mersin'den Mersin'den bir şey Orada ailesini bir de Bursa.
Şirk de bağışlanmayan tek günahtır. üç on sekiz ayetini lütfen inceleyin. üç on sekiz ayetinde melekler ve Allah Allahu Teala'nın nasıl iman ettiği, La ilahe illallah'ı nasıl söylediği net bir şekilde tarif edilmiştir.
Yani şehirler arası para yok. Para yok.
üç dediğimiz e, yani birinci sure Fatiha, ikinci sure Bakara, üçüncü sure Ali İmran'dır.
Yani
Biz böyle kolay bir şekilde söylüyoruz.
O parçalıdır.
Ali İmran on sekiz, üç on sekiz lütfen okuyun.
Uzaktan mı?
Tanrı e, hepimizi bağışlasın inşallah. Hepinize esenlikler kardeşlerim.
Evet. Allah şahat, şahitlik eder ki la ilahe illallah. Melekler şahitlik eder ki la ilahe illallah.
Kendim yapamam.
İlim sahipleri de şahitlik eder ki la ilahe illallah. İlim sahibi olmayanlar